Yayınıma hoş geldiniz. Hayırlı bayramlar. Kurban bayramınızı kutluyorum değerli izleyenlerim. Ama bir taraftan da beklentileriniz ve tabii ki merak ettiğiniz zam konuları var. Memur ve emeklilerle ilgili kritik bir dönemece gelinirken özellikle güzel haberler ardı ardına geliyor. Güzel haberlerden kastım şu. Emeklilerde taban aylıkları oldukça güzel oranlarda artacak. Hem SSK Bağkur emeklisinde hem de memur emeklisinde iyi rakamlar karşımıza çıkıyor. Özellikle memur emeklilerinde 7900 olan taban ücrette memura yapılacak olan zamlar esas alınarak özellikle bu Temmuz ayında açıklanacak olan bu zamla birlikte memur emeklisine ihya olacak. 7900 dolayında alan bir memur emeklisinin 15.000 bandında bir maaşa kavuşmasına kesin gözüyle bakılıyor. Çünkü 22.000'e çıkarılan taban ücretteki memur artışı taban memur emeklisinde de aynen uygulanacak. Çünkü hangi zam alırsa memur, memur emeklisi o şekilde bir zam portföyüne bağlandı. Enflasyonda meydana gelen artış, bir de dövizdeki son dalgalanış tereddütleri ortadan tabii ki kaldırdı. Bir de kamu işçisine yapılan zammın memur emeklisi ve memura da yapılması yönündeki kanaat oldukça güçlü. Zaten seçim öncesi bu şekilde bir söz verilmişti. Ama memur kira desteği de istiyor. Özellikle memurun kira desteğindeki ne kadar haklı olduğu gerçek şu. Memurlar büyük şehirlerde çalışırken tabii ki birçok zorlu şartlarla karşı karşıyalar. Özellikle kira artışlarındaki fahiş artışlar, göçmenlerin ve birçok tabii ki yeni konut yapılsa da artan nüfus ve dışarıdan gelen nüfusların özellikle büyük şehirlerde kira artışlarını tetiklediği biliniyor. Bir de son artışlara kira olayı da bu furyaya katılınca kiralarda artık anormal rakamlar ortaya çıktı. Her ne kadar devlet bu artıştan önüne geçmek için %25'lik bir şerh koysa da ve bu %25 ile ilgili süreci önümüzdeki senenin başına kadar uzatsa da bu durumda çözümü tabii ki tam sağlayamıyor. Neden mi? Nedeni şu: ev sahipleri özellikle daha önce imzalattıkları tahliye, evet tahliye tutanağı ile imzalattıkları, kiracıya imzalattıkları bu tutanak ile hızlı bir şekilde kiracıyı çıkarabiliyorlar. Ayrıyeten değişik hilelere başvurabiliyorlar. İşte ben evde oturacağım, ben şu anda bulunduğum evden çıkıyorum, başka kalacağım yer yok gibi. Yani kendi gerekçelerini ev sahibi oluşturuyor. Her ne kadar kiracıyı oluşturan, koruyan yasalar ortaya konsa da mal sahibinin kendi hakları da olduğu için bu sadece birkaç aylık bir zaman kazandırıyor kiracıya. Yani memur emeklisi ve memurun beklentileri bu yönde çok fazla. Bir taraftan da işçi emeklileriyle ilgili SSK ve Bağkur emeklileriyle ilgili de tabii ki bazı kuşkuları ortadan kaldıracak açıklamalarda bulunmak istiyorum.
Özellikle şunu belirteyim. SSK ve Bağkur emeklilerinde taban aylık bir kere zamlandı. İşte belli bir rakama kadar zamlanmayacak. Primi fazla yatıranlar zam almamıştı. Onlar zam alacak söylentilerine diyorum ki öyle bir şey yok. 7500 bandı ile 10.000 TL arasında maaş alanlar da zam alacaklar. 10.000 ve 15.000 TL arasında alanlar da maaş zammı alacaklar. 15.000 ve üstü alanlar da bu zammı alacaklar değerli izleyenler. Özellikle bu zammı alan memur ve emeklileri tabii ki ne yapıyorlar? Daha iyi koşullarda olmak için daha iyi bir zam portföyüne kavuşmak istiyorlar. Ama bir taraftan da SSK tabii ki ve Bağkur emeklileri de diyorlar ki biz rakamlarımız çok aşağıda, bizi daha iyi rakamlara ulaştırın. Katılıyorum. Evet, katılıyorum. 7500 ila 10.000 TL arasındaki maaşlar hiç iç açıcı değil. Ve bu maaşlarda da zam olayı netleşiyor. %36 ile 45 arası rakamlar telaffuz edilirken SSK ve Bağkur emeklilerine sesleniyorum. Muhtemeldir ki maaşınız 10.000 TL'yi aşacak. Yani ortalama 10.200 10.700 arasında bir rakam alma olasılığınız çok fazla. Bu rakam mükemmel diye demiyorum. Hemen yorumlara yazanlar oluyor. Memur emeklisi tabanı 15.000'e dayanmışken biz niye 10.200'e sevinelim diyorlar. Tabii ki ben de istiyorum maaşınızın 15.000 TL civarında olmasını. Ama şu bir gerçek ki asgari ücretle aranızdaki uçurumun giderilmesi ve asgari ücretle aranızdaki bu makasın daralması ve bitmesi de yegane isteğim. Bana kalacak olursa özellikle 10.200, 10.700'e gelen bir emekli taban maaşının psikolojik eşik olan asgari ücret tabanına ulaştırılması, yani bu yönde yapılan eleştirilerin de önü tıkanmış olacak. Yani hükümet aslında bir taşla iki kuş vurmuş olacak. Asgari ücretin altında niye dedirtsinler 300-500 TL için bir artışta kalan emekli taban maaşını? Yani oldukça iyi bir fırsat yakalandı. Yani asgari ücreti birleştirilecek olan bir durum ortadayken hükümetin kesinlikle bu durumu göz önüne alarak en düşük emekli maaşını asgari ücret seviyesine getirdik demesini heyecanla bekliyoruz. Gel gelelim Bağkurlulara. Değerli Bağkurlular, değerli EYT'liler, sizin de maaşlarınızda SSK bandında yapılan zamlar yerini bulacak. Yani EYT'lilerden gelen sorular üzerine tekrar söylemek istiyorum ki EYT farklı bir zam almayacak. SSK ve Bağkur'dan emekli olduysa oradan, özellikle memur kısmından emekli olduysa memur kısmından alınan zamdan tabii ki faydalanıyor. Bu yönde hiçbir ayrım yok. Yani emekli onlarda. Sadece emekli olmadan önceki adları EYT olduğu için EYT'den emekli diyoruz. Aksi takdirde zam ve benzeri durumlar onlar için farklı değil.
Şimdiden, evet şimdiden 11.402 TL taban maaşı olmasını istiyoruz. 11.000'e dayanmış olan bir en düşük emekli maaşının artık bu rakamda olması da çok avantajlı olacak. İkramiyeler için soru geliyor. İkramiyelerde durum yetişmedi. 2000 TL'lik durum tabii ki alındı, 2000, 2000, 4000 ama şimdi deniyor ki niye zam açıklanmadı? Şimdi aslında mecliste karar alınsa bile o açıklanan rakam bir sene sonraki bayram öncesinde ne kadar, evet ne kadar etkili olacak? Yani aslında en faydalısı hükümet diyecek ki bir karar alacak. Önümüzdeki Ramazan bayramından önce 1,5 ay önce biz ikramiyeyi belirleyeceğiz. İsabetli olan bu değil mi? Artışı bu tarihte yapacağız demeleri isabetli olmaz mı? Yani o zamanki para birimine göre, paranın değerine göre diyelim, dolar tabii ki bu yönde TL üzerinde baskı oluşturduğu için yani 1,5 ay kala bayrama bu yönde bir artış olumlu olacak. Yani demem odur ki bir itenek teşkil ediyor her gelişme birbirine. İşçi zammı memur ve emekliye referans olacak. Bu da tabii ki özellikle 22.000 TL alan bir memur %45-50 bandını aldığı zaman 30.000'i aşacak maaşı ve tabii ki bu durum ek ödemelerine de yansıyacak ve bu artışlardan sonra bir sonraki artışlarda maaş hacmi büyüdüğü için alacağı rakam hacimsel olarak artacak. Örneğin %31 zam aldığında 30.000 aldığı için 40.000 TL'lik bir maaşa kavuşacak. Düşünün ne kadar avantajlı değil mi? İşte bu yönde maaş hacminin artması önemli. Maaş rakamlarının artması yüzdelik zamlar için önemli. Ama bir hatırlatmak var. Hatırlatmam da şu. Özellikle emeklilerde 2000 öncesi ve 2000 sonrası için bundan güzel bir fırsat var mı? İntibak yasasının çıkarılması için bundan güzel bir fırsat yok açıkçası. Lütfen 2000 öncesi emeklilerin aylık bağlama oranlarıyla nasıl bağlandıkları bir rakamsal olarak hesaplanmalı ve yeni yapılan zamda aslında örtülü bir intibak yasası çıkarmış gibi olmalıyız. Yani yapılan artışlar eşitlemeyi sağladığında bir nevi intibakı sağlamış olacağız. Bu da çok avantajlı bir gelişme olsa gerek. Hepinize yayınımı izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki yayında yepyeni konu ve gündemlerle karşınızda olacağım. Güncel gelişmelerinde tabii ki gelişmelerini aktarmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olmanızı tekrardan rica ediyor. Bu yayını beğenip sevdiklerinizle paylaşmanızı istiyorum. Hoşça kalın.